Ay Allah'ım, çok çirkin olmuş şey. Bu ekrana koyulabilen widget'lar. Böyle değil yani bunlarla alıp koyabiliyor musunuz ana ekrana? Kısaca şey yaptık. İsmi nedir? Android yoinkledik. Böyle yapabiliyor musun? Şık gözüküyormuş gerçi. Çok sade gözüküyormuş. Yani yoinklemişler ama iyi yoinklemişler. Evet. Evet, Android ama güzel gözüken bir Android. İşte sıkıntı o. Ya Android'de 3 yaşındaki çocuğun yaptığı UI ile bunun arasında bayağı bir fark var. Şimdi en son o lafı da çakacağım yani. Neyse, şimdi bundan sonra da şöyle olacak. Android'de Apple'dan tasarımı yoinkleyecek. Her taraf düzgün olacak. Herkes mutlu bence. Mis. Çalacaksın abi. Android de çalsın. Çal abi. Bu ne? Ha, notification alttan rollayacak. Hiç beğenmedim. Aa, Miska tam alıyorum. Hiç beğenmedim bu arada. Bu alt tarafı. Bence bütün altı kaplaması. Ya şu yüzden beğenmedim. Ya bilmiyorum, beni en çok tilt edecek bir şey bu. Music Player is a Live Activity. E tamam, bu var. Aa, bu çok güzelmiş. Galiba Always On Display getirecekler bu arada yeni telefona. Mesaj. Aa, Messages'larda edit yapabiliyor musun? Mark as unread yapabiliyor musun? Hoş artık sonunda. Aa, bak bu çok güzelmiş. FaceTime'in içinde bu arada SharePlay şeye gelmiş, iPhone'a gelmiş en güzel özellik olabilir. Bu cidden yani muah, o kadar güzel bir şey ki. O kadar yani o kadar güzel bir şey ki o SharePlay. Yaptıkları en güzel şey. Ve iPad'de falan da çalışıyor. Mis gibi çalışıyor ya. Spotify yok, SharePlay o değil abi. Ben mesela şey yapıyorum işte Niso'yla bir app'te nasıl bir şeyin yapılacağını gösteriyorum. Direkt app'i açıp Niso'ya gösterebiliyorum FaceTime üzerinden. Yani direkt ekranımı FaceTime'dan paylaşabiliyorum. Herhangi bir app'i. Çok güzel bir özellik. İnanılmaz işe yarıyor. Bir kere kullanmaya başlayınca acayip işe yaramaya başlıyor.
Evet, o çok güzel ve işte şimdi şey yapmışlar zaten, o özellik vardı. FaceTime app'i içinde de hangi app'lerin SharePlay'i desteklediğini söylüyorlar. Dur bir dakika. Watches daha ucuza buldum. Daha ben bulmadım. Miss Sky bulmuş. 800'e kapattık ustam. Korpa alıyorum şu anda. Benim burada direnç.net'e üyeliğim var mı acaba ya? Evet, benim dedim ya bu. Ya bir daha bakayım da bir. Bir atayım Watches'ı, baksın kendi baksın. Kendi harita. Bak bakayım Watches bu doğru. Başka neymiş? Live text diye bir şey varmış. Geçtik, tamam. Google Duo'da 3 senedir var. Ama Apple daha iyi. Evet, çünkü Google Duo'da kasıyor abi. Ve Google Duo'yu kullanabilen kaç tane telefon var doğru düzgün? Kunaks'cığım. Widespread olmadığı sürece istediğin kadar özelliği yapabilirsin. Kimse kullanmıyorsa demek ki hiçbir önemi yok. Önce yapmanın hiçbir zaman hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani evet, ilk mesela göz taramasında Samsung yaptı. Kimse Samsung övmüyor. Değiştirmiyor bu. Yani yarak gibi yaptıklarını değiştirmiyor. En iyisini yapmak zorundasın. Konuşulması için. İlk yapmanın hiçbir önemi yok. Clytex çok çok abone olduğun için canımsın. En iyi abonem, sana hoş geldin. Erikli 5 9. ay. SharePlay ile sevgilimle film izleyebilir miyim? 1. Sevgili nedir? Soruda anlamadığım şeylerden birisi bu. 2. Evet. Yapabiliyorsun. Allah ne oldu lan? Başka ne varmış? AR demosuymuş. Ya, geçtim bunları. Samsung aceleye getirip çıkarıyor. E tabi Samsung'un amacı işte ilk biz çıkardık demek. Ama yani bok gibi çalıştığı sürece umurumda değil ki abi. Bok gibi çalışıyor abi. Ya cidden çok kötü çalışıyor abi. Her çıkan bir kere o en güzel özellik. Benim Samsung'da en keyif aldığım özellik Bixby'ydi. Bixby çok iyiydi. <laughs> Müthiş. <laughs> Bir de düğme koydular ya. Bixby düğmesi koydular ya. Ulan niye koyuyorsun ya? O düğmeyi niye koyuyorsun? Siktir git. Koyma. Bixby'nin full English release'i bile gelmedi bu arada. Yarım yamalak çalışıyordu. Sonra iptal ettiler.
Apple Store satışları kapatmış, yine zam mı geliyor? Tabi geliyor. VVD'si yüzünden kapattılar ama zam da geliyor. Ama özelleştirebiliyordu o tuş. İşte ilk versiyonlarında yapamıyordun onu da. İlk Bixby'yi içeren ilk telefonlarda özelleştirilemiyordu. Düşün. Öyle bir bok vardı. Yani böyle bir firma. Sonraki versiyonlarında programlanabilir yaptılar çünkü kapattılar programı. Evet, hiç kimse kullanmayınca <laughs> özelleştirme getirdiler. Of, çok iyiydi, kafayı yiyeceğim ya. Samsung cidden anırtıyor beni ya. Çok iyi yani. MacBook almak istesem Türkçe klavye yok, bulamazsın. Ha, İngilizce klavye bulamıyorsun Türkiye'de. O da çok enteresan ya. Arapça bulabiliyorsun, şey bulamıyorsun abi. Öyle bir yasa var. Türkçeyi koruma yasası var. İngilizce klavye alamıyorsun Türkiye'de. Bayağı bildiğin kanun mu? Tabi Arapça var ama. Ve bu arada bu yeni olan bir şey değil. Yani o Arapça olayı yeni olan bir şey değil. Her zaman vardı. Yani bayağı uzun zamandır var o yani. Apple sitesinde seçilmiyor. İşte İngilizce seçilmiyor. İngilizce yok. Şey yapabiliyorsun. Oo, asiktir. Sonunda şeyi güncellemişler. Home app'ini güncellemişler. Oha. Çok güzel olmuş. Home UI çok güzel. Bu arada Home app'i çok iyi. Türkiye'de biz kullanmıyoruz çünkü yani pahalı her şey. Ama Home app'inin çalıştığı şeyler çok iyi. Philips Hue'de falan. Adamlar şey getirmiş. Baksana, kameraları direkt widget olarak gösteriyor direkt. Scene'ler eklemişler. Aa, güzel toparlamışlar lan Home app'ini. Ve CarPlay'e de bağlamışlar. Arabayı mesela yaklaşırken direkt otomatik açıyor kapıyı. Damn. Çok güzel yapmışlar bunu. Evet, Matter desteği de gelmiş. Çok çok güzel yapmışlar bunu. Damn, bu güzel olmuş. Hı. Ben mesela şey yaptım. İsmi nedir onun? Bu evde Raspberry Pi'ye Home Bridge diye bir şey koydum. Çakma bir şey. Baya güzel çalışıyor. M2 duyuruldu. Ya zaten tahmin etmiştim M2'nin duyurulacağını. Ne kadarmış M2? Neymiş olayları? M1'den %18 daha iyi performansı varmış. Beklediğimden daha az bu arada.
PC'den %87 daha güçlüymüş ama yani kaynak götüm kısmı bu arada power consumption olarak. M1'e göre M2 çok daha büyük bu arada. Bayağı büyük. Bir die olarak bayağı büyük. GPU performansı 125 daha iyi. Güzel. Max Power'da 135 daha iyi. Gayet iyi. Tabi ama yani grafiklerin elinde sonunda hala bir GeForce Nvidia ile kapışabileceğini düşünürsek yani 5 nanometreye inmişler bu arada. 20 milyar transistör varmış. %20 daha fazlaymış M1'e göre. Dem. Marvens çok insanlar çok o konuda ben çok backseat yiyorum. Ben öyle oynamayı seviyorum abi, salın. Her gelen onu söylüyor. Ben demek ki öyle oynuyorsam anlıyorum. 8K videoları, multiple 8K videolarını stabil olarak oynatabilecekmiş. 24 GB Unified Memory'si varmış. DDR5 128 bit wide. Ve bütün çip kullanabiliyormuş bu 124'ü. Hayır, 24 GB'ı. Damn. 4 tane high performance çekirdeği varmış, 4 tane efficiency core varmış. Bu normal normal dümdüz M2 zaten. Pro versiyonu falan da gelecek. Güçlü. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda M1 neler vardı? Çok M1 var ya. M1 var. M1 Pro diye bir şey var mıydı? M1 Max var. Pro diye bir şey var mıydı? Vardı sanki değil mi? M1 bir Pro gibi bir şey vardı arada. Arada bir şey var ya. Var değil mi? M1, M1, M1 Pro, M1 Max. Aynen. Ultra Max siktir et. Pro'dan daha iyi bu. Büyük ihtimalle Max'tan daha iyi değil. Ama bu Pro'dan çok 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 daha iyi. Core 7 1660p'ye göre 180 daha performanslı mıyız? Hayır, orada Core i7 yazmıyor. Random 12 çekirdekli laptop chip yazıyor.
Ultra Mega Max cidden ya. Tam bir Ultra Mega Max yani. Can Yeves çok 18. ay için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Ultra'dan daha mı kötü? Büyük ihtimal Ultra'dan daha kötüdür. Ama bu en düşük versiyonu, onu hatırlatmak isterim. Yani MacBook Air. Yani bir zahmet kötü olsun Air'da. M2 Air, aynen, M1 Air değil de. Air geliyor zaten, bak işte. Ah. Aynen, zaten bunlar leaklenmişti. MagSafe geri döndü. MagSafe dünyanın en güzel şeyi. Dönsün abi. MagSafe dünyanın en iyi şeyi. 8K H264 shit. Hani dem ne diyeyim ustam. 24 GB'a kadar çıkabiliyor. M2. 5 nanometre yine. 20 milyar transistör. Bandwidth çok daha fazla. 100 gigabit memory bandwidth'i var. God damn. İyi alet. İki tane de Thunderbolt çıkışı varmış. Aa, iyi. Air'in en büyük problemi çok az çıkışı vardı. Air'de direkt çıkış yoktu. Yani şarjını MagSafe'e verip iki tane Thunderbolt vermeleri çok rahatlatmış Air'i. Air'in en büyük problemi oydu. Merşen Türk çok 33 milyar için canımsın. En iyi abonemsin. Air müthiş bir şey ya. Type-C MagSafe gelse daha iyi olmaz mıydı? Type-C MagSafe nasıl yapacaksın? Yapamazsın ki. O zaman Type-C olmuyor. Çünkü Type-C belli bir standart. Belli bir standart olduğu için o standartı değiştiremezsin. Thunderbolt tam Thunderbolt değil, değil mi? Tam Thunderbolt. Thunderbolt'u design eden firma Apple ve Intel zaten. Tam Thunderbolt o yüzden. Yani kamera falan diyor da. Gerçi kamera falan diyor kimin önemli değil de. Renkler güzel. Evet. Şık. Bu çok şık olmuş. Ne demişler bu renge? Starlight büyük ihtimalle. Güzel gözüküyor. Yok ya, adamlar Air'i şu anda en alınabilen laptop yaptılar. Thunderbolt'tan şarj olacak mı? Oluyor oluyor. Thunderbolt'tan da şarj oluyor. Bu siyah çok iyiymiş. En sağdaki inanılmaz güzelmiş bu arada.
Çok çok iyiymiş. En alınabilen. Yo, bu arada elinde sonunda şöyle de bir şey var. Türkiye için konuşmuyorum abi. Bu arada ama Türkiye için de yani oyun oynamayacaksan MacBook hala en iyi yatırımlardan birisi. Çünkü gidiyor. Gidiyor abi yani. Ve değer kaybetmiyor. Hem yani 8 sene gidiyor alet. Minimum 8 sene gidiyor. Taş gibi gidiyor. Üzerine bir de yani performans kaybı yaşamıyor. Fiyat şey de yaşamıyor. Siyah olan çok iyi olmuş. Çok iyi bir siyah seçmişler. M1 ve sonrası için tabii. Yo, M1'in öncesi için de. M1'in öncesi için de. MacBook'un hepsi minimum 6 sene gitti benim MacBook'larımın. Aa, bir dakika. Power Adapter'ın içine USB-C portu mu koymuşlar lan sonunda? Abi sonunda bir yani yıllar geçtikten sonra bu yani trendi kaptılar. İlk bunu Microsoft yaptı. Şeyle, Surface'la sonunda kopyalamışlar ya. Oh be yani. Oh be yani harbiden. Ben bu arada o power şeyi alırım. Power 1.2 alırım. Sırf şey için bu Power 1.2 alacağım. Mıknatıs Type-C yapamazsın. Yapamazsın. Yapamazsın abi. Yapamıyorsun. Type-C dediğiniz şey mıknatıslı olamaz. O Type-C olmuyor dediğin şey. Type-C mıknatıslı diye bir şey yok. Type-C bir standarttır abi. Type-C değil, Thunderbolt bu arada bu. Thunderbolt bir standart. O standartın dışına sen çıkamazsın. Başkası çıkabilir ama sen çıkamıyorsun. Laptopta kameraya çözüm yok bu arada. Type-C ile Thunderbolt farkı ne? Daha hızlı Thunderbolt. Abi kötü ya. Çentik kötü bu arada. Ama yani çözümü de yok. Ekranı büyütmek için elinde sonra şey yapmak zorundalar. Ekranı büyütmek için çentik gibi bir şey koymak zorundalar. Yani ya abi klavye gömülmesi de çok kötü. Klavyeden kamera açanı hiç gördün mü Frosty sen? Çentiği tercih ederim abi.
Yani tamamen, hayır, toplantıda gördüm mü? Hayır hayır, şey toplantıda. Toplantıda var ya, bayağı bildiğin şey yani. Toplantıda adamın böyle gıdısını izliyorum sadece. Böyle gıdı var sadece. Adamın kendisi yok. Bok gibi yani. Adamın burun deliklerine niye bakayım ya ben? Aynen bak, bir önceki ile karşılaştırıyorlar. Aa, 13 inç MacBook Pro'ya da geliyormuş. Ha, Power Brick buymuş. Ha, bir tanesini şeye kullanacağız o zaman. MagSafe'e, bir tane de boşta kalacak. İyi, gayet iyi. Aldım. Alırım bunu. Peki iki tane mesela biz fiyat farkı olsun, kamera kullanmayan onu alsın. Apple asla öyle bir şey yapmaz. İnsanlara seçenek verince insanlar satın almayı bırakıyor, tam tersine. İnsana seçenek vermeyeceksin abi. RAM Gigabyte seçeneği veriyorlar. Onlar farklı. Onlar power user. Power user şeylerinde verirsin. Onlar daha fazla para getiriyor. Kalın değil ya. M serisinde fan şu ana kadar M serisinde var ya fan. Büyük şeyde fan yok mu? Pro'da. Aa, bu arada evet bak. Oo, MagSafe'in de siyah versiyonu varmış. Şiş. Air 1200 dolar, Pro 1300 dolar. O zaman Air alırım. Niye Pro alayım ki? Niye Pro alayım? Ne var? Ne önemi var şu anda? Air alırım her zaman. Yok, Pro almam. Air alırım. Niye alayım abi? Touch bar'ı götüme mi sokacağım? Hayır, cidden Air alırım demek istedim. Hani ikisinde de aynı işlemci var. Pro fanlı. Pro'nun her modeli fanlı değil ama. Yani Air alırım, Air'in gigabyte'ını yükseltirim. Bilmiyorum, bana öyle geliyor.